Bir de şöyle uçalım. Seviyorum bu işi. Bazıları yaptığım iş için deli diyormuş. Deli değilim. Hasta olacaksın diyorlar. Hasta olmuyorum. Sadece ve sadece sağlıklı kalmak için yapıyorum. Doğuda eksi kırk derecede nöbet tutan askerleri düşündükçe, ayrıca Sarıkamış'ta donarak ölen doksan bin şehidimiz düşündükçe, bu soğukta karayollarında ve belediyede çalışan işçileri düşündükçe benim yaptığım çok ufak ve basit bir şey. En fazla beş dakika sonra eve gidip kaloriferin başında çayımı yudumlayacağım. Saatlerce nöbet tutan, saatlerce çalışan tüm işçilere selam olsun. Bu da benden size.